Sen içerideyken ben sinemalara gittim. Bütün filmlerini seyrettim o sevdiğimiz artistin. Sen içerideyken ben vita kutularında çiçek yetiştirdim. Sokakta top oynadım çocuklarla, ayakkabılarımı eskittim. Güneşe karşı durdum sabahları. Geceleri bir başıma yıldızları bekledim. Annenin gönlüne su serptim. Aldırma dedim, aldırma. Bir şarkı söyle, bir dilek tut herkes için. Bir ada rüzgarı gibi sürtünerek geç hayata. Bir sarmaşık gibi tutun ve değer ver hatıralara. Aldırma dedim, sen annesin, aldırma. Sen içerideyken ben kiramı ödedim, pijamalarımı giydim. Haber bültenlerini izledim, gazetelerden kupon kestim. Sen içerideyken ben sigara içtim, öksürdüm, otobüse bindim. Fotoğraflarımıza baktım, acıyan yanlarını körelttim. Deniz kıyısında yürüdüm, manavdan soğan aldım. Yeni çıkan şarkıları dinledim, kafeste beslediğimiz kuşu saldım, ıslık çaldım. Sen içerideyken ben hep uyandım, sayıkladım, kanadım boyuna, takvimler aldım, her gün bir yaprağını kopardım deli ayrılığın. Sen içerideyken ben gömleğimi ütüledim, sobada elimi yaktım, bir şiir yazdım, bir hercai menekşe aldım çiçekçiden. Hani o alnına kader değmiş, hani o dudaklarına deniz tuzu dokunmuş, hani o erken vurulmuş gençliğimiz gibi dağıldım. Sen içerideyken ben bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra. Bir yüzünü göremedim görüş günlerinde, bir de eline değemedim, bir de yüreğine. Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne.